Arkadaşlar ben artık yaşayamıyorum. Bakın ben artık gerçekten yaşayamıyorum. Yaşayabilecek gücüm de kalmadı benim. Artık bittim. Bakın bir video çekiyorum ve bu videoyu her yerde paylaşıyorlar. Bilmem ne içmişler, şunu içmişler, bunu içmişler diye ve şu an şu an öğreniyorum hakkımızda haber çıkmış, gözaltına alındılar diye. Muhtemelen gelirler. Alın götürün. Alın götürün beni. Saçımı alın, kanımı alın, idrarımı alın. Her şeyimi alın ama artık canımı da alın. Bırakın beni. Gerçekten artık yaşayabilecek gücüm bu iftiralardan kalmadı. Artık tükendim, gücüm kalmadı. Siz gelmeden canıma kıyayım. Artık bıktım. Rezilliklerden de bıktım. Her şeyden bıktım. Gelin saçımı alın, kanımı alın, canımı alın. Bırakın artık. Bir tane video çekiyorum, story çekiyorum ve o story'de insanlar Hazal Alper Engin yeni uyanmış ve yine sosyal medya yüzünden, sosyal medya baskısı yüzünden bu video her yere yayılıyor diye, bunlar bilmem ne kullanıyor diye hakkımızda gözaltı kararı çıktığına dair haber paylaşılıyor. Muhtemelen yine alıp götürecekler ve ben artık yaşamak istemiyorum. Artık yaşayamıyorum da. Benim burada çocuğumun, çocuğumun Nila'nın psikolojisi bozuldu. Şu an elim kolum bağlı bir şekilde bekliyorum. Ben buradayım. Daha ne diyeceksiniz? Kara para dendi. Bilmem örgüt dendi, bahis dendi. En son bu kalmıştı uyuşturucu. Bir de bu söylendi. Artık gerçekten yaşayabilecek gücüm kalmadı benim. Elim kolum bağlı bir şekilde oturmaktan, iftiralara maruz kalıp yargılanmaktan artık gücüm kalmadı. Hayatım boyunca masama koysunlar. Onun ne olduğunu bilmem. Hayatım boyunca içmemişim. Hayatım boyunca görmemişim. Bilmem, tanımam, görmedim. Allah canımı alsın, görmedim. Gelin saçımı alın, tırnağımı alın, kanımı alın. Ne isterseniz alın. Ne isterseniz alın, vermeye razıyım ama artık yeter. En son bu kalmıştı. Bunu da dediniz, ne olur yeter. Bir tane story çekiyorum. Ve o story'de insanlar yeni uyanmışlar. Engin duruyor, dalmış bir şekilde duruyor. Ve o story'm yine Twitter'da orada burada yayılıyor. Bunlar bilmem ne içiyor diye başlıklar atıyorlar. Ve bu sebepten dolayı şu anda haber çıkmış, gözaltı kararı çıktı haklarında diye. Artık bu insanların toplumsal baskıları yüzünden, iftiraları yüzünden ben artık bunları yaşamak istemiyorum. Bakın aynı şeyi bir buçuk yıl evvel önce de yaptınız. Bahis dediniz, kara para dediniz. Hayatımız allak bullak oldu. Gelindik, alındık ve cezaevine yattık, araştırıldık.
Şimdi bu videodan dolayı yok bilmem ne kullanıyorlar, gözaltı kararı. Ya hayatım boyunca ben bir kere panik atak hastasıyım. Hayatım boyunca görsem bilmem, tanımam. Hayatım boyunca görmemişiz biz böyle şeyleri. Artık gelin saçımı alın, tırnağımı alın, kanımı alın, neyimi alıyorsanız alın. Ama benim de bir hayatım var, benim de çocuklarım var. Gerçekten artık bu psikolojik baskıyla kendimi öldürmemi mi istiyorsunuz? Yok olmamı mı istiyorsunuz? Bitmemi mi istiyorsunuz? Öldüreyim kendimi. Gerçekten herkes kurtulsun. Ne zararım var, ne yapıyorum? Allah rızası için artık yeter. Götürün. Ben razıyım, ben buradayım. Gelin her şeyimi alın, her şeyime bakın, her şeyimi araştırın. Zaten araştırılmayan hiçbir şeyim kalmadı. Bir vücudum kaldı, bir saçım, bir kanım, bir idrarım kaldı. Dışkı ne istiyorsanız vermeye hazırım. Her şeyi o kadar eminim kendime. Hayatım boyunca bilmem. Bilmeyiz, tanımayız. Ben buradayım ama artık bakın gerçekten benim ölümüm bu insanların yüzünden. Ben çünkü artık yaşayamıyorum. Bunu da burada açıkça söylüyorum. Artık canımı bitirmeye ben razıyım. Çünkü benim bu hayattan hiçbir beklentim kalmadı artık. otuz beş yaşında bir insan ne yaşayabilirse ne kadar rezillikleri ben bu ülkede yaşadım. Bir insan uykudan uyanmış birilerini çekti uyku halleri diye bu damgayı yiyip gözaltına alınabilir mi? Böyle bir şey için muhtemelen gelip alıp götürecekler. Hiçbir sorun yok ama bakın burada bunu da söylüyorum. Ben bundan sonra yaşamayacağım. Burada hayatıma son vereceğim. Artık yaşayamıyorum. Bunu da böyle herkes bilsin. Hakkımı da hiç kimseye helal etmiyorum. Dilerim Rabbim bana yaşattıklarınızın kat ve katını bana yaşatan herkese yaşatsın.